Öncelikle hoş geldiniz diyorum. Firmamız hakkındaki düşünceleriniz için de teşekkür ederim. Her zaman şuna inandım. Ne iş yaparsanız yapın, mücadeleyi sonuna kadar sürdürün, en iyi şekilde yapmaya çalışın. Nakliye sektörünün uzun yıllardır sorunları devam ediyor ama özellikle şu son zamanlarda mevcut sorunlar devam ederken üzerine yeni sorunlar eklendiğini ve çözüm arayışı içerisinde olan hiçbir sivil toplum örgütünün olmadığını gördüm. Onun için bunları maddeler halinde kendimce sıralayarak mecliste ifade etmeye çalıştım. Hem sorunları bir taraftan anlatırken
Neler var bu sorunlar? Bir ana başlıklar halinde verebilir miyiz?
şöyle mesela öncelikle nakliye sektörünün sadece Trabzon değil bu bölgedeki önemini anlatmaya çalıştım. Bu sorunların da çözülmesi için hani belki bir nebze olsun hızlı çözülmesi için bir etkisi olur diye düşündüm. Yani şöyle bir rakama ulaştım. Nakliye sektöründen Trabzon dahil Karadeniz bölgesinde 12 bin kişi geçimini sağlıyor. Bu rakamı nasıl buldunuz diye sorarsanız mesela Ulaştırma Bölge Müdürlüğü'nden bazı rakamlar aldım. Şöyle ki tır sayısı, yani bölgemizde 2643 adet tır olduğunu öğrendim. Bir tır sürücüsünün de evinde yaklaşık ortalama bir 4 kişiyi geçindirdiğini düşünürsek bu rakam 12.000 kişiye ulaştı. Firma sayısı olarak da mesela Trabzon'da 58, Karadeniz bölgesinde toplam 111 adet firma var. Firma olabilmenin şartı 12 araç olmak zorunluluğu var. Bunu da bundan çarptığımız zaman nakliye sektörüne yapılan yatırımın 500 bin lira civarında bir yatırım, yani çok ciddi bir yatırımın olduğunu anlatmaya çalıştım. Sorunlara gelince şöyle, yani sıralama yapınca o kadar çok inanın sorun var ki sıralama şöyle mesela
Ana başlıklar halinde birkaç tanesini öğrenelim.
ana başlıklar şöyle sıralayabiliriz. Mesela gümrük kapılarındaki sorunlardan başlayabiliriz. Gümrük kapılarından geçişlerde bazı ödemelerimiz oluyor, bazı masraflarımız, harcamalarımız oluyor. Hem tır ihracat yükünü yurt dışına taşırken hem de dönüşte ithalat ya da boş gelirken. Gümrük içerisinde mesela bazı cezai işlemler uygulanıyor. Bazı gümrük kantarları, mesai ödemeleri oluyor. Bunları dönen araçlar bilhassa döviz bozdurarak ödemek zorunda kalıyor. Ama gümrük kapısında mesela bir döviz bürosu yok. Ya da orada gümrük memurunun ekranında bir döviz sistemi yok. Tamamen Gümrük memurunun kendi inisiyatifinde bireysel sermayesiyle döviz bozumları oluyor ki sektör burada bilinçli olarak zarara uğratılıyor. Nasıl zarar? Mesela güncel olarak bugün döviz kurları yaklaşık mesela dolar kuru 2.8 ama gidelim Sarp sınır kapısında dolar bozdurmaya kalkarsak tahmin ediyorum şu anda 2.55, 2.60'lardan kurları bu şekilde dolar bozuyor. Bu mesela bir sorun. İkinci sorun mesela Sarp sınır kapısında sıra sistemi. Şöyle sıra sistemi mesela giderken ve gelirken
Genelde hep orada sıkıntı oluyor. Yani bir de sıra satılıyormuş deniyor.
bu evet maalesef bu var.
Var mı böyle şeyler?
Sıra sisteminde iki sorun var. Şöyle ki gidişte hiç sorun yok. Gidişte de sıra var. Ancak organizasyonu Türkiye yaptığı için yani çok güzel, yani kusursuza yakın bir organizasyon yapılıyor ve sorun yok. Dönüşte sorun var. Dönüşte şöyle
Yani Türkiye'den Gürcistan'a geçişte Sarp'ta sıkıntı yok mu?
yok.
Az.
Sarp'ta şöyle, Türkiye tarafında gidişte sorun yok. Dönüşte şöyle sorunlar var. Dönüşte dediğimiz yani Gürcistan'dan Türkiye'ye dönüşlerde sorun var. Şöyle sorun var. Şimdi oradan gelen ticari araçlar yani tırlar sıraya alınıyor. Hangi tırlar alınıyor diye sorarsanız sadece Türk plakalı tırlar. Bu uygulamayı tamamen Gürcü makamları yani Batum'daki Gürcistan'daki polis merkezi, sistemi ya da bakanlığı neyse bu uyguluyor.
Peki uyarı Türk Dışişleri'nden mi gelmesi lazım?
Yani çok ciddi bir makam. Yani belki yani dışişlerine kadar gitmeli. Çünkü çok önemli bir sorun.
Siz oranın ticaret sanayi odasıyla görüştünüz mü bu konuyu?
Evet, yani Tiflis'te bir toplantımız olmuştu.
Ne dedi size? Ne dedi?
Birçok konumuz vardı. Biz sorunlarımızı Tiflis'teki toplantımızda kendisine belirtirken bunu da bir başlık halinde kendisine sunduk. Durumdan rahatsızlığımızı ifade ettik. Cevap olarak da yani tüm sorunlara vermiş olduğu cevabı toplu bir cevap verdi. Yardımcı olacağını, ilgileneceğini, bunun önüne geçeceğini söylemişti. Ama uygulamada bu yapılmadı. Yani belki de 3 yıldan daha fazla bir zaman oldu.
Siz oraya Trabzon Ticaret Sanayi heyeti olarak mı gittiniz?
Evet, o zaman Cumhurbaşkanımız Abdullah Gül'ün Tiflis'te bir görüşmesi vardı. Bir hem biraz siyasi hem de
Ticari ilişkiler.
ticari ilişkiler açısından bir görüşme vardı. Ben de Trabzon Ticaret Sanayi Odası'nı temsilen Başkan Yardımcımız Coşkun Bey'le, Coşkun Kahraman Bey'le birlikte gitmiştik.
Orada belirtti. Hı hı.
Orada durumu izah etmiştik. Ama bu yaklaşık olarak 1,5 yıldan fazla oldu.
Peki başka Sarp'la yaşadığınız bir sıkıntı?
Mesela o son olarak o konuyu şöyle bitirelim. Türk plakalı tırlar sıraya alınıyor. Ancak onlar da sistemsiz bir şekilde sırada bekletiliyor. Yani diyelim ki bu sıraya şöyle, bu sıraya diyelim ki 2 saat önce bir araç girmiş, ondan 2 saat sonra başka bir araç girmiş.
Psikolojisi nasıl?
Normal olarak önce giren aracın parktan çıkması gerekiyor. Ama bu sefer sırada para sistemi çalışıyor. Yani sıraya daha sonra girmiş olan orada hani 10 dolar, 20 dolar, 30 dolar, 50 dolara kadar para vererek daha önce çıkabiliyor o parktan. Yani böyle bir adil olmayan da bir sıra sistemi var. Bir de bu parkın sıra sistemi dahilinde yapılmış olan parkın sosyolojik olarak hiçbir özelliği yok. Yani tuvaletinden tutun bir yiyecek restoranına, yemeğine kadar hiçbir şeysi yok. Karşılığında 30 lira gibi, yani Türk parasıyla 45 TL gibi bir para ödemek zorunda bırakılıyoruz. Yani böyle bir sıra sistemi var.
Başka yaşananlar, Gürcistan'da yaşanan.
Mesela sıra sisteminden başka mesela önümüzde yaz ayları nasipse gelecek. Yaz aylarına giriyoruz. Yaz aylarında Gürcistan Sarp sınır kapısını ticari açıdan daha çok turizme açık tutuyor. Turizmin etkinliğine, yani turizmin öneminin daha çok farkında. Sarp sınır kapısından gündüz tır geçişlerine müsaade geçen yıllarda etmedi. Bu yılda biliyoruz ki etmedi, etmeyecek. Şöyle bir şey, şöyle bir fikir geliyor aklımıza. Sarp sınır kapısı madem ki turizm açısından yaz aylarında daha değerli, daha kıymetli oluyor. Alternatif gümrük kapımız var. Neresi? Posof. Posof'u kullanabilir bizim araçlarımız, tırlarımız. Yalnız Posof'ta da şöyle bir olumsuz bir durum var. Posof'ta kapının çalışma sistemi sabah 8 akşam 5 sistemine göre çalışıyor. Yani akşam 6'da sizin tırınız bu kapıdan geçemiyor. Gürcistan tarafı çalışmış olmasına rağmen bizim taraf, yani Türkiye tarafı kapıdaki memurlar çalışmadığı için araç geçişi olmuyor. Yani hem ticari hem hususi. Hiçbir şekilde ne turizm araçları, turizm için ne de ticari açıdan kapı çalışmıyor. Şöyle bir talebimiz oldu bizim. Yani en azından yılın 12 ayı olmasa bile, niye 12 ay olmasa bile? Mesela kış aylarında çok sert geçiyor. Sürekli kar yağıyor. Tamam, kış aylarında belki 7/24 sistemi çalışmayabilir ama en azından bir yılın 6 aylık döneminde yani 7/24 sisteminde çalışabilir. 5'ten sonra geçen tır araçlarından Sarp'ta nasıl ki mesai ücreti alınıyor, aynı şekilde ücret alınır. Bu alınan ücretlerle oradaki yani muhafaza memurunun, görevlilerin maaşları ödenebilir. Fazlasıyla ödenebilir. Yani bu uygulamayı Talep ettik kendilerinden ki Posof'ta 7 gün 24 saat çalışma olsun. Yani sadece sabah 8, akşam 5 uygulaması olmasın. Bir de şöyle bir sıkıntımız var ki bu çok güncel. Özellikle şu anlarda, şu durumlarda böyle bir uygulamanın yapılmış olması inanın bizi şaşırtıyor. O nedir? Açıklayayım. Malum petrolün varil fiyatını hepimiz biliyoruz. Günden güne düşüyor, hala düşüyor. Türkiye'deki mazot akaryakıt fiyatı düştükçe düşüyor, günden güne düşüyor. Neredeyse Gürcistan'la Türkiye arasındaki mazot fiyatı eşdeğer olmaya başladı. Yani Türkiye'den aldığımız mazotun, evet, yani Türkiye'den almış olduğumuz akaryakıtın KDV'sini düştüğümüz zaman neredeyse Gürcistan'dan almış olduğumuz akaryakıtla eşdeğer oluyor.
Allah Allah. Ciddi misiniz ya? O kadar düştü mü yani? Bu güzel bir şey.
Yani tabii ki güzel bir şey. Ama şu durumda nakliyecinin şöyle bir zorunluluğu vardır. Nedir bu zorunluluk? Araçlar arasında akaryakıt transferi zorunluluğu vardır. Kısaca bunu özetleyeyim. Tır garajınız var. Örnek bir aracınızda eşit diyelim akaryakıt var. Hani birinde 500 litre var, öbüründe de 500 litre var. Araçlarınızın bir tanesi uzak bir mesafeye, örnek İzmir gibi uzak bir mesafeye gidecek, yükünü yükleyecek ve sarp kapısından içeriye girecek. Diğer aracınız da yakın bir mesafe, örnek Samsun, Kayseri, Ankara gibi yakın mesafeden yükünü yükleyip Trabzon'a gelecek, evraklarını alıp Sarp kapısından tekrar Gürcistan'a devam edecek. Bu araçların bir tanesinin ihtiyacı olan mazot, diğerinin ihtiyacı olan mazot da eşdeğer değildir. Ne yapacaksınız? Bir aracınızdan öbürüne akaryakıt aktarımı yapacaksınız. Yapmak zorundasınız. İşinizi yürütmek için bunu yapmak zorundasınız. Ama mesela geçenlerde yine bir nakliye firması sahibi sevdiğimiz bir abimizin garajına bir baskın düzenlendi. İki aracı arasında akaryakıt transferi yapılırken kaçakçılık şube geldi. Akaryakıtını aldı. Hakkında cezai işlem uyguladı. Mahkemelik oldu. Dava açıldı.
Parayla aldıysa zaten fişini gösterir.
Evet ama yurt dışından geliyor. Yani mazotu, akaryakıtı biz yurt dışından alıyoruz. Türkiye'ye geliyoruz. Garaja giriyoruz. Diyelim ki iki araç geldi. İki araçta da 550 litre mazot var. Neredeyiz biz? Trabzon'dayız. Akaryakıtları Gürcistan'dan ya da Azerbaycan'dan alıp geliyoruz. Kapıda 550 litre hakkımız var. Resmi olarak 550 litre hakkımız var.
Varsa ona nasıl karışabiliyorum?
Ama Türkiye'ye girdiğimiz zaman kanun şöyle söylüyor diyor EPDK, yani Enerji Piyasası Denetleme Kurulu.
Aktarım yapamazsınız.
Yani deponun kapağını açamazsınız diyor. Kanun böyle söylüyor diyor. Deponun kapağını açamazsınız.
Siz de diyorsunuz ki bizim zaten yasal Hakkımız, biz aldık yakıtımızı.
Evet, biz yakıtımızı aldık. Ben hep şu örneği veriyorum. Bu aynen şuna benziyor. Bu araç benim aracım. Diğeri de benim aracım. Bu akaryakıt benim yasal hakkım da aldım geldim. Bu da benim hakkım da aldım geldim. Bu aracımdan ben bu aracımı, araçların ikisi de benim. Almıyorum, satmıyorum. Depolama yapmıyorum. İki aracım arasında akaryakıt transferi yapıyorum. Yani bunu
Acaba bu durumu suistimal edenler oldu mu? Bu yüzden mi yapılıyor?
geçmişte olmuş olabilir, bilemiyorum ama yani kurunun yanında yaşın yanmaması gerekiyor. Ya da geldiniz baktınız, durumu gördünüz. İki araçta ruhsatlarına baktınız. İki araçta aynı firmanın aracı ya da aynı kişinin aracı. İşlem yapmak zorunda değilsiniz. Ben şunu söylüyorum hep. Siz hiç sağ cebinizden paranızı alıp sol cebinize koymaz mısınız? Bu aynen buna benziyor.
Yani aynen bu şekilde oluyor.
Yani sağ cebinizden alıp sol cebinize paranızı koymaz mısınız? Yani eğer koymuyorsanız tamam diyecek bir şeyim yok. Yani
Ana başlıklarda bunlar sorunlar değil mi?
bu mesela bir de şu var. Mesela şu da çok önemli. Belki uzattık bilemiyorum. Sanayi.
Evet.
Nakliyeciliğin yapı taşı sanayidir. Yani bizim araçlarımızın araçlarımıza hizmet edebilecek bir sanayi sitesinin olmaması
Ya yolların kenarları falan doluyor böyle.
evet maalesef yok.
Öyle bir garajınız olması lazım.
Trabzon'da böyle bir tır garajı sistemli bir şekilde hazırlanmış bir tır garajı yok. Örnek mesela çimento fabrikasının arkası diye tabir edilen bir tır garajı var orada. Orada herhangi bir hizmet yok. Sadece park alanı olarak kullanılıyor ve çok cazip.
Sizin düşündüğünüz bir yer var mı? Önerebileceğiniz bir yer?
Bakın şöyle Celil Bey'le bir görüşmem oldu benim. Yakın bir zamanda oldu. Malumunuz biliyorsunuz Esiroğlu mevkinde bir dükkanlar yapılıyor.
Evet.
Orada çok büyük bir boş alanı kalıyor kendisine ve orada dükkan yapmıyor. Orada bu şekilde bir bu boş alanı sanayi sitesi, yani sadece tırlara özel, marka olarak sınırı olmaksızın araç plakası, yani aracın menşei Türk menşeisi olur, Azerbaycan olur, Gürcistan olur.
Evet.
Buna bakılmaksızın orada bu şekilde bir tesisi yapmayı planladığını söyledi. Ben bu duruma çok sevindim. Yani elimden geldiğince nasıl destek olabiliyorsam destek olacağımı da kendisine ifade ettim.
Evet.
Trabzon'da böyle bir şeye ihtiyaç var. Son 10 yıldır var. Yani bir de şöyle bir şey var Trabzon'da. Mesela envanteri yaparsak 10 yıl önce Trabzon'daki tır sayısı, araç sayısı belki 50 ya da ne bileyim belki 100. Usta sayısı mesela kaportacısından boyacısı, elektrikçisi, döşemecisi, motorcusu 10 yıl önce Trabzon'da kaç kişi ise 10 yıl sonra, yani bugün araç sayısı belki 100 kat artmış ama usta sayısı bir kat artmamış. Yani iki kat artmamış. Yani ustalar hala aynı ustalar ama araç sayısı 10 kat.
Yani çıkardık burada ne kadar araç sayısı bulmuştuk?
Bu neyi gösterir size? Analiz edersek.
2643 çekici. Yani burada şöyle bir şey, aşırı bir ihtiyaç var.
Evet.
Ama bu ihtiyacı karşılayabilecek bir arz yok. Yani bu ihtiyacı karşılayabilecek öncelikle yer ya da bu iş için ciddi bir yatırımı düşünebilecek bir sanayici bu zamana kadar çıkmadı. Ne oldu? Toparlarsak herkes arabanın markası, arabasının markası, tırların markası neyse o servise mecbur kaldı. Yani belki gönlü ağlıyor. Örnek, mecburen o servise gitmek zorunda kalıyor.
Ama mecburen gitmek zorunda.
Servisler de burada elinden geldiğince nakliyeciye yarar sağlamak yerine ekonomik olarak kendilerini düşünüyor.
Evet.